Yaşam hakkına, kutsaliyetine tecavüz etmediği sürece, saygı gösterdiği sürece bizim için kıymetlidir. Makvari de bizim için öyleydi. Ta ki dün akşama kadar. Makvari dün akşamki konuşmasında Batı'nın bilgeliği, efendime söyleyeyim centilmenliğini vurgu yaptıktan sonra Doğu'nun barbarlığı diye altını çizdi. Ve bizi böyle de alt ettiklerini söyledi. Biz bunun cevabını gereken yerde, yani ringde Kafkas'ın eliyle vereceğiz.
İnşallah.
Helal olsun lan size. Helal olsun.
Bu arada <clears throat> Yaman Boks Salonu olarak Makvardi maçından hemen sonra bir şampiyonluk mücadelemiz daha olacak. Ama bu kez ben ringde değil, köşede olacağım. Ve siz de yeni şampiyonu ringde izleme fırsatı bulacaksınız.
Kimden bahsediyorsunuz?
Senden bahsediyorum.
Türkiye şampiyonu Necdet Suphi Özer'in biricik oğlu benim kardeşim. Müstakbel Türkiye şampiyonu Kerem Özer.
Ben son bir şey sormak istiyorum size Fırat Bey. Sağlık probleminiz nedeniyle ilk maçınız iptal olmuştu. Yakın geçmişte de ağır bir ameliyat atlattınız. Şimdi kendinizi hazır hissediyor musunuz böyle bir maça? Sağlık durumunuz nasıl?
Bomba gibi, bomba gibi.
Teşekkür ederiz Fırat Bey. Ülkece hepimiz arkandayız. Şampiyon olacağına ve o kemeri alacağına inancımız sonsuz. O yüzden ben de genç meslektaşlarım gibi ülken için Kafkas diyorum. Bizim için kazan bu maçı.
Teşekkür ederim.
Kayıttan çıktık mı? Evet abi. Teşekkür ederiz Kafkas. Bizi kırmadın. Şimdiden başarılar diliyorum. Hepimiz yanındayız.
İnşallah. Su versene bana.
Suna'nın stresi de var tabii üstünde.
Çok yorgunum ya. Bir gerildim, kameraları biliyorsun sevmiyorum, ışıkları falan.
Çekeceğiz ama buna da değil mi Kafkas ya?
Bir şey söyleyeceğim. Suna meselesi söyleyecek misin Kerem'e teyzenin sizin durumunu falan?
Tamam, uygun bir zamanda uygun bir dille konuşacağım, anlatacağım ona.
İyisin değil mi?
İyiyim. Oturayım biraz soluklanayım, kendime geleyim.
Çocuklar süzmeyi açsanıza ya.